otuz bir Mart iki bin yirmi dört genel seçimlerinin ardından iki Haziran'da tekrarlanan seçimler sonucunda Cumhuriyet Halk Partisi adayı Ertuğrul Çamlıca Büyükkarıştıran Belediye Başkanı olarak yeniden seçilmiştir. Ancak seçimlerin yenilenmesinin ardından Büyükkarıştıran Belediyesi'nde çalışan üyelerimiz çeşitli baskı ve mobbing uygulamalarıyla farklı muamelelere tabi tutularak yıldırılmak istenmiştir. Bugün itibariyle ise üç arkadaşımızın iş akitleri görülen lüzum üzerine ve performans düşüklüğü gerekçesiyle fesih edilmiştir. Seçim öncesinde ve sonrasında yaşananlarda belediyede çalışan bu emekçilerin hiçbir sorumluluğu yoktur. Bizleri siyaseti kısır çekişmelerin içine çekmeyiniz. Yaşanan siyasi çekişmelere işçileri kurban etmeyiniz. Emeğe saygı gösteriniz.
Haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
C H P'li bir belediye başkanından beklediğimiz daha fazla demokrasi, işçilerin hak ve özgürlüklerinin korunması ve çalışma barışının sağlanmasıdır. Değerli büyük, büyük karıştıranlar, hukuksuzca işten çıkarılan işçiler sadece görevlerini yerine getiren emekçilerdir. Büyükkarıştıran'ın çöpünü toplayan, yolunu yapan, suyunu akıtan, kanalizasyonunu temizleyen bu emekçiler doğumundan ölümüne kadar her an sizlerin hizmetindeydiler. Hukuksuz bir şekilde iş akitleri feshedilen işçilerin iş kanunu ve toplu iş sözleşmesi hükümleri çerçevesinde mahkemeler tarafından büyük tazminatlara hükmedileceği açıktır. Görülen lüzum üzerine bahanesiyle keyfi olarak, yani hukuksuzca işten çıkarılan bu işçilerin tazminatlarının hesabını kim nasıl verecek?
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Büyükkarıştıran halkı sizi Büyükkarıştıran hizmet için, hizmet etmek için seçti. İşçilerin, ailelerinin ve çocuklarının geleceklerini karartmak için değil. Yapılan bu haksızlığın ve keyfiyetin sonuna kadar karşısında duracağımızın ve üyelerimizin haklı taleplerinin her koşulda savunucusu olacağımızın bilinmesini isteriz. Belediye yönetiminin bu haksızlıktan bir an evvel dönerek işçileri işe iade etmesini ve bu uygulamalarından vazgeçmesini istiyoruz. Bu hukuksuzluğa karşı üretimden gelen gücümüzü ve tüm demokratik haklarımızı kullanacağız. Bugünden itibaren mesai saatleri içerisinde çıkarılan işçiler olarak işimize dönene kadar ailelerimizle birlikte ve Büyükkarıştıran halkının desteğiyle oturma eylemine başlayacağız.
Büyükkarıştıran halkını da bu haksızlık ve hukuksuzluk karşısında başlatmış olduğumuz süresiz oturma eylemine destek vermesini ve bizlerle dayanışma içerisinde olmasını bekliyoruz. Basına ve kamuoyuna saygıyla.
İnadına sendika, inadına diz. İnadına sendika, inadına diz. İnadına sendika, inadına diz.